Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün süt reçeli yapacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Tencereme 1 litre sütümü aldım. Üzerine 1 su bardağı şekerimi ilave ettim. Ve bu şekilde kaynamaya bırakacağım. Kaynadığı zaman içerisine 1 tatlı kaşığı kabartma tozu atacağım. O şekilde yaklaşık 5'te 1 kalana kadar pişireceğim. O da yaklaşık 40-45 dakika kadar sürüyor. Bunu kurabiyelerinizde, tatlılarınızda, kahvaltıda ekmeğinize sürerek bir sürü şekilde tüketebilirsiniz. Bugün ben de çocukların isteği üzerine süt reçeli yapacağım ve onu sizlerle de paylaşmak istedim. Ben normal taze inek sütü kullandım ama marketten aldığınız sütlerle de yapabilirsiniz. Arkadaşlar, sütüm kaynadı. Bir tatlı kaşığı silme kabartma tozunu atıyorum. Şimdi çok hızlı karıştıracağım. Taşmaması için. Arkadaşlar, bu şekilde ara ara karıştırarak, içinde bir kaşık, bir kepçe bırakarak taşmasını engellemek için bu şekilde ara ara karıştırarak bekliyorum. Yaklaşık 40-45 dakika kadar sürecek. Yani 5'te 1 miktarına kadar içindeki suyu tamamen buharlaştıracak ve sadece sütün özü kalacak. Ama gerçekten çok güzel bir lezzet. Sabah kahvaltılarınızda ekmeğinize sürerek yiyebilirsiniz. Kurabiyelerinizde, tatlılarınızda, pastalarınızda, süslemelerde kullanabilirsiniz. Bir sürü yerde kullanabilirsiniz. Ben genelde inek sütünden tercih ediyorum ama bunu marketten aldığınız hazır sütle de yapabilirsiniz. Bu şekilde ara ara da size göstereceğim kaynarken. Böyle karamelize olmuş bir şekilde oluyor. Muhallebi, karamel arası bir tat oluyor. Tadı çok güzel. Mutlaka deneyin derim. Ve evde olabilecek malzemeler. Hani öyle zor bir malzemesi de yok.
Arkadaşlar böyle sürekli karıştırarak buharlaştırıyoruz. Bu kadar büyük tencere kullanmamızdaki amaç da zaten arkadaşlar kabartma tozu döktüğümüzde birden kabarıp da taşmaması içindi. Çok kabarıyor ama o anlık kabarıyor. Daha sonra geçiyor kabarması. Bu şekilde karıştırarak bu şekilde pişiriyoruz. Arkadaşlar yaklaşık 25 dakikadır kaynıyor ve kıvamı bu şekilde oldu. Bayağı koyulaştı. Bir 20 dakikada falan istediğim kıvama gelecektir. Eğer çok da koyulaştırırsam tenceredeyken bu sefer de çok koyu olacaktır. Onun için biraz daha böyle akışkanken altını kapatacağım. Ama bayağı koyulaştı artık. Arkadaşlar ocağın altından hiç bahsetmediğimi fark ettim. Ocağınızın altı da ne çok açık olsun ne de tam kısık olsun, orta ayarda taşmayacak, köpürmeyecek şekilde bu şekilde artık zaten köpürmeye başlıyor. Bakın bu şekilde. Köpürcükler zaten onun süt reçelinin olacağının habercisidir arkadaşlar. Bu şekilde kaynatmaya devam ediyorum. Arkadaşlar süt reçelim bu şekilde. Bakın üzeri artık köpük köpük. Böyle karıştırıyorum. Kıvamı bu şekilde. Eğer daha fazla koyulaşmasını beklersem çok koyu olacaktır. Karamelize olacaktır. Bu şekilde birazcık da soğuyunca katılaşır. Şu anda tam 40-42 dakika falan oldu. Tabi bu ocağınızın altının açıklığına, tencerenizin genişliğine göre de değişebiliyor. Benimki 40-42 dakikada süt reçelim oldu. Bakın çok az bir şey kalıyor. Artık ben süt reçelimi servis için soğumaya bırakıyorum. Birazcık soğuduktan sonra tekrar görüşürüz.
Arkadaşlar, süt reçelim servise hazır. Bakın kıvamı bu şekilde. Bundan daha akışkan olsaydı zaten ekmeğinize sürdüğünüz zaman ekmeğinizin üzerinde durmayabilirdi. Kıvamı çok güzel. Biz tadına da baktık. Tadı da çok güzel. İnanın bu şekilde, bu tarifle, bu ölçülerle yaparsanız çok güzel süt reçeli elde edersiniz. Bunu pastalarınızda, kurabiyelerinizde, her yerde de kullanabilirsiniz. Kahvaltıda da kullanabilirsiniz. Çocukların favorisi, inanın çok severek yiyorlar kahvaltılarda. Onun için ben de sık sık yapıyorum. Size de tavsiye ederim. Malum okul açıldı. Okul beslenmesine evde her şekilde tüketebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atmayı lütfen unutmayın.